Sizlerle birlikte Scary Teacher'ın ikinci bölümünü yapıyoruz. En son banyo bölümünü yapmıştık. O jöleli banyo bölümü. Ona ad eklemeyi, ona isim eklemeyi unuttum. Bunun için şimdiki yılı tarihi yazıyor. Şu anda bu hangi bölüm bilmiyorum. Hiç aklımda değil bu bölüm. Spor yapıyor. Falan filan. Sauna bat. Ha, o sauna bölümüymüş. Bunun için gidiyoruz. <clears throat> Buralarda bir şey vardı. Bir tane sprey. O bodrumda da olabilir. Bölümü hatırlıyorum, unutmamışım. Götüreyim bari kendi yanımda. Bu arada bunu illa götürmenize gerek yok. Zaten bodruma gireceğiz. Ben öyle böyle haş diye koymak için.
Benim araba kamera niye böyle?
Çünkü sen elini koymuşsun.
Ha.
Arkadaşlarımıza nasıl yapacağımızı göstereyim. İlk önce gidiyoruz. Nasıl diyeyim? Bodrum kata. Yani şu bir yere. Bu arada buraya içeriden de giriş yapılabilir. Baya bir enerji gitti.
Как дела?
Aa, buldum o spreyi. Harika, şimdilik bizimkini saunaya
Video çekiyoruz. Gerçek ha.
bekleyeceğim ki saunaya girsin.
Bu gerçek mi?
Bu işe mutfağa gelecek. Ben de tabii ki de mutfaktan dışarı çıkıyorum. Ve sauna üstünde onu bekleyeceğim. Beni görmemesi gerek. Şimdi tek yapmamız gereken saunaya boşaltmak. Boşaltıyız. Boşaltak. Ay arkadaşlar. Küçük bir hata yaptık. Biraz küçük bir hata yaptık ve hemen döktük. <coughs> Bu arada bu Huzeyfe Bey tam tutmuyor galiba gibi geldi bana. 8 şarjım var. Belki yapamayabiliriz. Bu işin ekranı full kıstım. Ama ekranı görünüyor mu bilmiyorum ama.
Görünmüyor arkadaşlar bu arada.
O zaman çoğaltık biraz.
Görünüyor şimdi.
Bekliyoruz. Bu arada senin şarjın kaç?
18. Ben takayım.
8.
O ben takayım.
Hayır.
Çünkü biz video çekmeyelim video. Ha?
Ama bence bugünlük bu kadar video yeter. Bu arada biz bugün 5-6 tane <laughs> video çektik ve daha fazlasına ihtiyaç yok. Bu arada ben ondan küçük bir hata yaptım. O hatamı için özür dilerim.